Genel anlamda mutlu bir kadın mısın? Yoksa böyle daha dram seven, daha böyle negatif. Benim mesela bazı dönemlerim öyle. Hani sürekli ağladığım, çıkamadığım hikayelerin içinden oluyor. Sonra da mutluluktan da beslendiğim dönem oluyor. Yani benim öyle genel bir başlığım yok. Ama senin var mı mesela?
Ben de işte çocukluktan kalan bir polyannalık durumu var.
Var mı? Ay ne güzel.
Hani ya kötünün içinde iyiyi aramaya çalışıyorum. Yani her şerde bir hayır vardırı böyle slogan gibi.
Evet. Güzel.
Hep öyle değerlendirmeye çalışıyorum ama hani ben de depresif durumlar yaşamıyorum. Kendi içime kapanıp biraz böyle kendi başıma kalayım, hani bir şeyleri değerlendireyim diye düşündüğüm zamanlarım da oluyor.
Anne oğul ilişkisi nasıl?
Ya şu an özledim Ceyda bak.
Anlatsın. Değil mi? Öyle mi?
<laughs> Şu an okuldan döndü evde, ben onu özlüyorum.
Kaç yaşında şimdi?
8.
Hii, çok büyümüş.
Pit.
Neler oluyor?
Erken ergenlikler.
Gerçekten.
<laughs> Yani çok şeker. Yani hem çok bebekler hem de çok büyümüş taklidi yapıyorlar. O aradayız şu an. Ama çok tatlı.
Nasıl, merkezde o mu var? Yani ona göre mi hayat planı yapıyorsun? Her şeyin ona göre mi düzenli?
Yaptım Ceyda'cığım. Şu an hani artık böyle sana çaya gelmiş gibi konuşayım.
Evet.
Bir yere kadar yaptın, tamam, okey.
Ben de yapıyorum. Ali 6 yaşında. Ben hala Ali'yi okula bırakacağım. Döneceğim, okuldan geldiğinde evde olmalıyım. İşte set programı ona göre belirlensin falan.
İşte yapıyorsun, ben de yapıyorum ama bazı şeyleri artık biraz daha büyüyünce artık ben böyle mesela hani ben bu sene niye çalışmadım ki, çocuk benimle ilgilenmiyor, arkadaşlarını çağırıyor, arkadaşına gidiyor, onu futbol oynuyor, onu yapıyor.
Evet. Evet.
Yeter ben de kaleci olmaktan bıktım diye.
Kaleci.
<laughs> Hani gideyim işimi yapayım, ben de sevdiğim bir şey yapayım diye.
Değil mi?
Tabii.
Öyle bir durum oldu.
Ama bugüne kadar çok memnundum yani hani çünkü onun bana muhtaçlığı daha fazlaydı, işte daha çok yanında istiyordu. Şimdi ben artık büyüdüm. Yani arkadaşı olduğu zaman yanında anne.
<gasps> 2 sene sonra öyle mi olacak?
Yani. Tabii.
Hiç hoşlanmadım bu durum.
Çok sarıl, çok. Elletmiyorlar hiç.
2 senem kaldı.
Anne ya.
Değil mi?
Tabii.
Var.
Yapıyorlar ama yani yine de
Güzel.
ya.
Hayal ettiğin gibi bir anne oldun mu?
Evet. Tam tahmin ettiğim gibi kendini adayan bir anne oldum.
Ya işte bazen psikologlar diyor ya çok adamışlık da iyi değil, bu bağlar bu kadar kurulması falan.
<laughs> Olmadan da olmuyor.
Evet, ben de yapamıyorum.
Bağ kurmazsan olur mu? Ben şimdi annemi babamı bağ kurmasam onun kültürünü, onun bakış açısını nasıl kabul edebilirim ki?
Ya işte çok dip dibe olmama hali de kıymetli ya.
O zaman hep bir düşman gibi olurum yani.
Ama ben de diyorum ki yani şurada dediğin gibi işte 6-7 sene ondan sonra zaten anne git, anne dokunma.
Yok.
Hani o zaten ayrışacak, gidecek limandan yani.
Tabii canım. Bana hamileyken işte ilk doğurdum. Doğumda hemşirem vardı bir tane. O bana şey demişti işte insanlar kucağa alıştırma işte hani ağlar bırakınca falan rahat edemezsin, onu yapamazsın falan.
Ben de şimdi o ara hep böyle insanların dediklerini duymaya çalışıyorsun, öğrenmek istiyorsun, bilmiyorsun çünkü yeni bir canlıyı yetiştireceksin, doğruyu yapayım diye.
Tabii. Aynen. Tabii.
Hep insanlar bana işte şöyle yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Kadın bana dedi ki, Bade Hanım bol bol kucağına al. Ayaklanmaya başladım zaten itmeye başlayacak. Hani gelmeyecek, kucağında durmayacak, onu yapmayacak. Hakikaten de öyleymiş.
Değil mi?
Ben o kadını dinledim. <laughs> Diğer herkesi <laughs> kapattım ve kendimi adadım. Şimdi zaten o benden bağımsızlaşmak istiyor.
Tabii.
Bence zaten esasında da öyle olması gerekiyor.
Bana da öyle geliyor ya. O istediği zaman gitmeli.
Yani ben de öyle yetiştim. Evet, yani aslında hiç gitmemeli.
Gidecek zaten.
Yani her zaman yanında olduğumu bilmeli.
Evet.
Ama tabii ki ben de hani şey değilim, hani böyle korumacı anneler gibi dışarıdan o bilmeden korurum ama yani o ne deniyor ona, bir terimi var.
Helikopter anneler.
Helikopter anne.
Hı.
Hani öyle değilim. Gözükmeyen. Hani drone diyelim.
<laughs> Drone.
<laughs> Tabii böyle şey.
Sessiz drone. Helikopter değil, drone anneyim.
<laughs> Öyle dolanıyorum onun çaktırmadan. Çünkü gözetlemek gerekiyor. Çok tecrübesizler. Çok yeni hayat.
Bir de büyük şehirde çocuk büyütmenin de şartı bu biraz.
Şu an teknolojiyle çocuk büyütmek çok farklı.
Evet. Biraz öyle yani.
Yani herkesten çok daha farklı bir zamandan geçiyoruz bence annelik adına.
Peki en eski arkadaşın kaç yıllık?
Annem doğduğumdan beri.
Bak. Sonra.
<laughs> Sonra ay yaş
Yaş çıkacak diye.
dur. En eski kaç sene oldu acaba diye şu an hesapla.
Yakın arkadaşın diyorum ama.
Yakın arkadaşım evet ama kaç sene oldu hesaplayamıyorum.
Evet. 20 yıl.
Orta iki falandı herhalde çünkü.
Tamam. 10 yıl o zaman orta ikiyiz.
Yani ha 10 yıl, 5 yıl.
5 <laughs> yıl oldu orta ikiden.
Geçen seneden beri ya bir senelik. <laughs>
<laughs> Niye yaşlanmıyorsun?
Vallahi yaşlanıyorum.
Ne yapıyorsun yüzüne? Çok güzelsin. Bunun sırrını vereceksin.
Genetik belki. Yok, hiçbir şey yapmıyorum. Ne botoks var ne bir şey var. Hiçbir şey yaptırmıyorum.
Gerçekten.
Şu an için korkuyorum ama.
Müthiş. Salatalık falan mı yap? Duygu diyor ki nasıl yani?
Ha, bir ara böyle şey, yani bazen şunu yapıyorum hani evde meyve soyup yediğim zaman falan onun kabuğunu.
O yaşlandırmayı engellemez. Değil mi Duygu?
Su içiyorum.
Çok su içiyorsun.
Su. Yani çok diyemem çünkü çok içiyordum. Çok spor yaptığım zaman daha çok su içiyorum.
Hı hı.
Ama yani her şeyi orantılı yapıyorum. Bence beslenmeyle de biraz alakası var.
Dikkat eder misin beslenmene?
Yani dikkat etmek ne bilmiyorum. Ben kendime bir düzen oluşturuyorum. Yani diyet yapmam.
Ha.
Ama hani dengesini kurarım. İşte ne bileyim hani bugün tatlı bir şey yediysem yarın yememeye çalışırım ama aynı saatte beni bütün nöronlarım uyarır tatlı bir şey mi yesen diye.
Ha.
O zaman mesela bazı şeylerden kısıyorum ya da işte ne bileyim porsiyonları küçültüyorum.
Bir de hep spor yapıyorsun anladığım, doğru mu?
Spor, hareketliyim.
Hep.
Yani spor yapmasam da koştururum.
Ha.
Hep bir Aktif haldeyim yani.
Müthiş bir şey. Peki okuduğun okulun hakkını verecek hareketler görecek miyiz senden?
Moda ile ilgili diyorsun.
Evet yani bir tasarım, bir marka.
Bilmiyorum.
Var mı böyle bir hayalin?
Şu an için yok.
Hmm.
Ama yani hani planladığım bir şey yok. Ama olmasını istediğim tabii ki bir şeyler var. Bilmiyorum. Yani kendim şu an için bir yatırım yapıp bir şey yaparım diye düşünmüyorum. Ama bir firmayla anlaşıp kendi tasarımlarımı yapabilirim gibi bir şey olabilir.
Ha mesela evet yani o güzel oluyor o ortaklıklar.
Yoksa hani kendim böyle bir yatırım yapıp da bir şey yapayım.
Değil.
Çünkü bir yandan da bizim iş tempomuz çok fazla.
Tabii ki.
Hani o zaman havada bırakacağım bir şeyi yapmak istemem. O yüzden.
Duygu kulağıma şunu soruyor. Sharon Stone'un gençliğini mi oynanması istenmiş dediği an gözümde sen Sharon Stone oldun zaten.
Evet.
Evet.
<chuckles> Yok. <chuckles> Saçım kısayken daha çok benzetiliyor herhalde, bilmiyorum.
Evet çok benziyorsun. Of. Böyle bir teklif aldın mı?
Almıştım.
Ne oldu sonra?
Yurt dışında olduğu için işte o korumacı anne babalarım var ya benim, bana kız başına olmaz oraları.
E gitmedin.
Tabii. Göndermediler beni. Olsun.
Üzülmedin mi?
Yok, ülkemin tadını çıkartıyorum. <laughs> Ne yapayım?
Bak. Ne olacak bir oynayıp geleceksin gene tat.
Ceyda, Pollyanna var benim içimde. <chuckles> Bununla da mutlu olurum.
Bir isyan et be kadın, bir bağır.
<laughs>
Beni niye salmadınız?
Yok.
Sharon Stone'un gençliğini oynayacaktım diye.
<chuckles> Yani olmadı. Demek ki öylesi hayırlıymış.
Çok Pollyanna.
Çok. Ne yapayım?
Çok tatlı, tamam olur ne diyebilirim.
<chuckles>
Çok ihtiyacımız var bir yandan ama o kadar unutmuşum ki çok Pollyanna geliyor tabii. En son ne için ağladın?
Başka türlü olmuyor çekimlik.
Bunu da merak ediyorum. Ben böyle şeyleri merak...
En son ne için ağladım? Ne için ağladım? En son...
3 sene önce dermiş. Ben buradan sandalyeden düşeyim.
Yok, yok, yok. Ya ağlıyorum. Yani film izliyorum, ağlıyorum ben. Çok komik bir insanım. Çok duygusalım da yani.
Komik bir. Komik bir.
Ne bileyim, bu sosyal medyada işte hayvana, çocuğa bir şey olduğu zaman hiç duramıyorum. Yani o da orada direkt gözyaşları şey yapıyor.
Kendinle ilgili polyanlıcılık yapamadığın anlarda peki ağlama mı sinir mi çıkıyor?
Sinir.
Sinir çıkıyor. Senin sinirin çok fena olabilir. Gözlerin çok keskin bakıyor.
Olur. Olur. Ben sinirlenince kötü oluyorum da onu koruyorum mesela.
Sen mesela gözünü birini diksen...
İnsanları kendimden koruyorum.
Evet.
O yüzden kendime çekiliyorum, kabuğuma.
Ya senin bu gözlerle böyle keskin baktığını ben bir düşünemedim.
Bilmem.
Bak bak hemen bilmem.
Bakar mıyım? Hemen masum oynuyorum böyle.
Aa, olur mu? Yani kirpik çıp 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 diye değil mi?
<chuckles> Evet, tabii.
Çizgi film karakterine dönüyor bir anda.
<chuckles> Ne yapacağım ben şimdi? Dur bakayım.
Güzel birkaç satır kopya çekmek serbest. Yazarsan yani istersen çek kopya.
Öyle mi?